Herkese selam, ben Ata, ailenizin favori MC'si. Bugün anal şey Cabal Online inceleyeceğiz. Uzun zamandır istenen bir videoydu ama araya iş güç falan girdi, biraz şey oldu. Siz videoyu beğenip abone olduktan sonra benim ufak bir sizden ricam olacak. Şu an ekranda görmüş olduğunuz anket benim yüksek lisans çalışmamın anketi. Bunun için veri toplamam lazım. Bu anketi bir 10 dakikanızı ayırıp doldurursanız sevinirim. Aşağı linkini bırakacağım. Troll yanıtlar direkt eleniyorlar zaten. Nasıl elendiklerini söylemeyeceğim ki trollenmesinler. Boşuna trollemeye lütfen çalışmayın. Kendi vaktinize zarar yani. Bana bir zararı yok. Bir saniye falan sürüyor benim troll yanıtları şey elemem. Bir 10 dakikanızı bana ayırırsanız sevinirim. Linki aşağıya bırakacağım. Şimdi Cabal Online'a geçebiliriz. Vallahi oyuna girerken dedi bir seni bir Beginner Guild'a sokayım 500 kişilik falan. Dedim iyi sok tamam. Beginner Guild 900 diye bir şeye soktu. Bakalım karakterimizi yarattık. Bir inceleyeceğiz bakalım. İlk görevimizi aldık. Hadi bakalım güzel. Bu oyun eski bir oyun diye hatırlıyorum. Hani bayağı bir eski bir oyun diye hatırlıyorum. Ama baktığım zaman grafikleri şeyden falan iyi duruyor. Night Might gibi oyunlardan. Tabii onda da fare kontrolü var ama WASD kontrolleri de kötü değil yani bence. Bir tek kamerayı biraz garip döndürüyor. Ama genelde eksik biraz bence. Gene yani fareyle oynamak daha rahat olacak bizim için sanırsam. Tamam aldık bir şekilde. Şöyle. Yani WASD tersten şurada. WASD ile tabii çok kontrol olmuyor gene bunda da eski MMO'ların sıkıntısı. Ama belki ayarlardan kamera ayarına bir şeyler yapıp bunda da onu düzeltebiliriz diye düşünüyorum. Ne bu Return Stone? Enables you to repair all GPS ne arıyor lan bu oyunda? Takalım bakalım. Previtt'i. Bunda da zıplama yok bu arada, onu söyleyeyim. Ama grafikler yani Metin 2'den hallice ama kötü durmuyor. Grafiksel açıdan fena bir oyun değil. Previt'le konuşalım bakalım. Quest, let's rotate screen. He tamam, alıştım şeye. Kontrolleri şey kadar kütük değil. Gene kütük ama şu oyunun da sesini kıstım ama daha da mı kıssam bu? Niye bu kadar saçma sapan bir... Şu jukebox'u kapatalım. La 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 la. Fuck off bro. Quest Open Warfare. Open Bike Exclusive Inventory mi? O neymiş ya? Oyunda şey falan mı var? Bisiklet.
Tamam, klasik onunla konuş bununla konuş görevleri. Animasyonları da o kadar kötü durmuyor. Eski bir oyun için beğendim. Açıkçası. Ama işte eski bir oyun için beğendim yani. Let's go to the bloody ice. Ya mesela şey değil, anlatabiliyor muyum? Böyle Knight'ta Metin'de falan gelirsiniz de böyle mal gibi kalırsınız ya, ne yapacağınız belli değildir. Bunda o yok. Arayüzsel yani şey olarak fena yapmamışlar. Ne denir ona? Arayüz şeysi. UI olarak kötü yapmamışlar. Şimdi bizde iki tane şey var. New Skills, Let's go Bloody Ice Meter O'Connor. O'Connor hangisiydi? Şurada bir tane kırmızı. Şu işte O'Connor. Ben buna demin konuşmadım mı? Quest, okay. Skill book mu alacağız? Az da bu oyunun para birimi herhalde. Tamam. Şimdi birazcık da combat'ı inceleyelim. Nipper Lug keseceğiz. Niye sürekli bir loading diye bir şey oluyor, onu anlamadım. Çift tıklayınca üzerine saldırıyor mu acaba? Sağ, sol. Sen nasıl yapacağız o zaman? Bir yanına mı gideceğiz? Gittik. Ha, böyle. Space'le aldı, okey. Üzerine gidince direkt saldırsa fena olmazmış aslında. Ha, skill basınca yanına gidiyor. Direkt sağ tıkla yanına gitme diye bir şey yok. Bu herhalde... Ha, auto atak diye bir şey yok oyunda anladığım kadarıyla. Direkt skill atarak şey yapıyoruz. Anladım. Peki. Şeyler falan şekil aslında. Silahlar, milahlar, tutuş animasyonu, koşuş animasyonları falan fena değil ama biraz şey tırt. Gene hitbox'a vuruş hissi. Klasik, zaten alışmışsınızdır. İki tane şey kestik. Şimdi 5 tane bundan, bir tane bundan. Yani bu da işte klişe. Yani 3 ondan 5 ondan şey saçmalığı. Gidelim şöyle. İkişer tane de şuna sallayalım. Oralı bile değil yaratık. Yani combat işte, yani ne bekliyorduk ki? Knight'tan iyi en azından. Yani beklentim çok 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 daha düşük ve çok daha boktan bir oyun olduğu konusundaydı. Yani mesela 10 üzerinden puan ver ata derseniz. Hani ben 10 üzerinden şey bir bekliyordum. 2, 3 falan öyle bir oyun bekliyordum. Ama 10 üzerinden şu an 5 falan yani. Ha, 10 üzerinden 5 iyi mi? Değil, kötü. Ama beklentimin 2,5 katı. O yüzden şaşkınlık içerisinde ve merak içerisinde oynuyorum. Çünkü sardı yani. Aa, AO şey falan var. Bak bu güzel mesela, işte eski bir oyundan beklenmeyecek kadar gördünüz mü? AoE şey vuruyor.
Yani buna vuruyorum ama yanındakine de vuruyor. Aa, sardı. Artı 3 glow. Yani AoE de vuruyor atak. Beklenmeyecek bir fizik. Yan yana oldukları zaman AoE vurabiliyor şeyimiz. Hani target seçip atıyorsun ama AoE hasarı da var. Yani güzel. İşte diyorum ya, şu an mesela 6 oldu. 10 üzerinden 6 bir oyun. Sesler falan biraz kötü tabii yani. Vuruş sesleri falan şey gibi hissettiriyor. O bile daha iyiydi hatta. CS 1.6'nın vardı ya böyle kış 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 diye karda yürüme şeyi vardı mesela sesi. Hatırlar mısınız böyle fış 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 diye şöyle şöyle ses şey gelir mi bilmiyorum da mikrofona. Böyle bunun daha böyle hışırtılı olan bir sesi gelirdi. Yürüme sesi böyle. O bile daha iyiydi. Neymiş bu? Go through warp gates or use GPS warp. I'll go now. Let's go to Desert Scream. Let's go Desert Meet Get there. Buna mı basacağız? Vitality Mastery. Okay. Bu değil, bu dönüyor. Dur lan. Şu ay an ha, skill point bir saniye, geri alamıyor muyuz? E al. Param mı yok? İşte mesela anlatabildim mi? Noob trap'leri bunlar. Eski oyunların hepsinde var bu şeyler yani. Şey kandırmaca. Hani bir kere yanlış bastın mı sıçtın. Sıfırlamak için para istemeler, bilmem ne istemeler. Bu eski oyunların hepsinde var. Bunlar herhalde alamıyoruz şey. Special skill. Bunlar alınıyor mu bir yere? 4. Okey. Saints Force Calibur. Bunu da alalım. Bunları alamıyoruz. Tamam, bunları bir deneriz. Şimdi map'i bir açayım. Map'in ismi GPS koymaları çok komik bu arada. 160 level. Desert Scream. Heh. Nereden gideceğiz oraya? Şuradan. Okey. Let's go. Bu skill'ler ne? Ingens, you can only massive thrust on the enemy. Tamam, şuna massive thrust at. Yok, olmuyor. 6 you can't use. Bu skill'ler bir işe yaramıyor anladığım kadarıyla. Pekala. Şu kapıdan geçelim bakalım. Hop. Nereye geldik lan? Green Despair, Fort Gate. Bu da Desert Scream. Selamünaleyküm. Quest, of course, of course.
Yani şimdiden baymaya başladı işte. Bu ne, bu ne? Yani başlayalı bir 10-15 dakika oldu herhalde. 10-15 dakikadır yaptığımız şey 2 tane bir şey kesmek, 5 tane bir şey kesmek, bir yere gitmek, 5 tane bir şey kesmek. Anladım. Mesela şeyler bu konuda bence başarılılar. Oto oynayan oyunlar var ya, özellikle mobil oyunlarda. Mesela ben de oynuyorum telefonda. AFK Journey diye bir oyun var mesela, oynuyorum. Hani AFK yapınca bu tip şeylere gene bir derece sarıyor, anlatabildim mi? Hani böyle yapacaksan en azından onu iyi düşünmüş mesela kim düşündüyse. Hani böyle biz bu kadar quality content getiremiyoruz. Kaliteli bir şeyler yapamıyoruz. Yani bu kadar çıtayı yükseltecek bir şeyimiz yok. Hani mecbur grind'a bağlamak zorundayız. Ama işte oyuncuları da baymadan ne yapalım diyerekten adamlar güzel bir şey düşünmüşler yani bunu AFK yaptırtma. Oto kasılmalar falan var ya hani şeyin bu Knight'ın Might'ın parayla yaptırdığı ucubelik. O güzel bir şey yani. Böyle yapacaksanız yani ben fanı değilim de hani böyle yapacaklarsa oyunu en azından öyle yapmaları daha şey geçermiş. Yani çok şeye bağlamadan Night Crows'a, onda sen hiçbir şey yapmıyorsun çünkü sadece şey gidiyor. Bir tane daha şey verirse artık bayacağım. 5 tane bilmem ne kes. Green Despair'e gideceğiz. Green Despair demin ki şu portaldan geçince gördüğüm yer değil miydi? Şuradan Green Despair'ı ben görmüştüm sanki. Bir geçeyim. Green Despair. Selamun aleyküm. 5 tane köpek kes görevi verir diyenler. Quest, next dialogue, I shall take the challenge. Evet, 5 tane Troglo kes. Tahmin ediyorum. Şuraya bir geri geleceğim. 5 tane burada bunu keseceğim ya. Ondan sonra The Fourth Gate ya da The Fourth Gate'e yollayacak. Bloody Ice'dan geldik. The Fourth Gate'e yollayacak bizi. Hemen hemen bir kontrol edelim mi? 5 tane zaten keseceğiz. Şimdi oradan da Fourth Gate'e yollayacak. Acaba Fourth Gate'ten sonra nereye yollayacak onu merak ediyorum. 5 tane Troglo keseceğiz. Moss Cutter. Troglo'lar neredeymiş? Oo, iyice amelelik, daha da çok amelelik. Şeyin girişinde de değiller. Oha, çıkar çıkmaz yok oldum ben. Moss Cutter'lar sıçtı ağzıma. Niye öyle oldu? Bitter Leaf diyor. Mesela ben oraya Emin miyiz ya? Buradan şuradan mı çıkmam gerekiyordu acaba? Burası kırmızı ya. Burası daha yüksek level yaratık ya. Bence öyle. Ben bir öleyim ya. Bana bir lütfen dübürden şaseler misiniz beni? Öbür çıkıştan çıkmam gerekiyordu bence. Tamam. Şu çıkıştan çıkmam gerekiyordu galiba. Biraz kötü bir map tasarımı olmuş ama burası. Bir kısmı 99 level yaratık, bir kısmı 2 level yaratıklar falan. Öyle değil mi? Ben anladım çünkü de biraz saçma bir mantık olmuş. 112'yi ağzıma yiyince bir anda. Mesela şurası Troglolar büyük ihtimalle. Aynen bak burada sarı şeyler falan var. Burası kırmızı jungle. Anladım. Sırf şeyi merak ediyorum şu an. Yani inceleyecek pek bir şey kalmadı. Gördüğünüz gibi. Sırf bunu merak ediyorum. Wizards 101'de bu tutmuştu. Wizard 101 incelemesinde bunu yapmıştık. Bakalım bunda da doğru tutturacak mıyım? Buradan sonra beni Fort Gate'e yollayacak. Fort Gate'de bir 5 tane bir şey kesmemi isteyecek. Ondan sonra gene acaba böyle bir 4 tane 5 tane map'in şeyin olduğu bir pub gibi bir yere atacak da oradan mı şey yapacağız yoksa şey mi yapacağız onu merak ediyorum sadece şu an. Yani yoksa böyle gidecekse bir şey yapacak bir şey kalmadı. Ben bir quest gidişatını merak ediyorum. Hani başlangıçta böyle yavaş yapılabilir ama şöyle bir return stone kullanalım hatta. Bak onu da çözdüm. Hızlıca şık şık gitmek için. Şimdi buradan Fort Gate'e yollayacak. Oradan nereye yollayacak diye merak ediyorum. Quest, I understood, accept. Yok. Bak şaşırttı. Fort Gate'e yollamadı bizi. Bloody Ice'a geri dön diyor. Döndük. Yükleme ekranları falan da bu arada hızlı aslında. Ha. Bayağı çabuk map değiştiriyoruz. Bak bunu da bir artı olarak sayabilirim mesela. Oyun gerçekten beklentimin çok üstünde. Çok kötü bir oyun. Gördüğünüz sebeplerden ötürü. Özellikle günümüzde oynanmayacak bir oyun yani ama. Beklentimin de çok çok üstünde. Quest complete. Collect training. Onu nereden yapıyoruz onu? Peddler bu mu? Bu ne lan? Neyi açtım ben? Tamam kalsın hacı. Hangi şu mu? Disko topu gibi parlayanlar değil.
Collect Training Armor Upgrade Item Options, bu değil. I, H. Nerede abi? Training Armor Glove, tamam. Nereden açıyoruz inventory'mizi ya? Q, E, V, R, H, M. Nerede benim inventory'm? Heh, you need to find upgrade core and armor. Hunt score looks in bloody eyes and throw glow fire gain. Oo. Upgrade core diye bir şey lazımmış. Gideceğim de onu, tamam sarma, yeter yeter, kafi. Cabal Online'da böyle bir oyun arkadaşlar. Yani çok bilmiyorum. Belki PvP'si iyidir diyeceğim ama burada bir PvP girecek bir yer göremiyorum açıkçası. Hani direkt öyle PvP'ye bir giriş gibi bir şey. Ama yani şu animasyonlarla, şu şeylerle <coughs> çok iyi olacağını zannetmiyorum yani onun da. Hani eskiden oynayanlar için hani bir şey, eski işte yani hani zamanında oynayanlar için zamanının oyunu yani o dönemden bu döneme hala oynayanlar için bence oynanacak bir oyun. Yani yeni bir oyuncu yakalayabileceğini zannetmiyorum. Yeni bir oyuncu kitlesi olabileceğini bu oyunun. Burada da kaldı çar ama geçemiyoruz bunlardan da zaten. Öyle yani bir şans verilir mi? Bence verilmez ama zamanında verilir miymiş? Verilirmiş yani bence zamanının oyunlarından Knight'tan falan çok daha iyi gözüküyor, iyi duruyor yani. Hani eskiden Cabal oynayan varsa, şu anki durumunu merak eden varsa onlar için bir bilgilendirici şeyde olmuş olsun. Tabii ben bunların hepsi bana yeni olduğu için belki sizin zamanınızda burada olmayan şeyler vardır. Peki onlarla iyi vakit geçirebilirsiniz diyorum. Ben oyuna Alt F4'ü koyuyorum. Koyamıyorum. Koyuyorum. Koyamıyorum. Çık lan. Yes. Sizi de öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.